Şimdi Erikli hata. Sol tarafta Salih. Offside bayrağı kalktı. Dutlimanspor şu anda atakta. Orta alanda. İkinci yarıyı hızlı geçti. Kaptanın müthiş pası. Ancak kaleciye aynı güzellikte Sezgin Güler topu kontrol ediyor. Şimdi sağ tarafta topla buluştu. Buluşur buluşmaz Salih topa şutunu atıyor ancak korner. Eriklispor'da Salih Taşkın yerde kaldı. Devam dedi müsabakanın hakemi. Şimdi faul. Dutlimanspor'da Zübeyir Egehan yerde kalıyor. Sağ taraftaki yeşil beyaz takımımız ERİKLİSPOR karşı karşıya geliyor. 0-0 eşitlik devam ediyor değerli spor severler. Dakikalarımız 8. Şimdi kontratak. Tekin topu başında uzaktan aşırtma bir vuruş. Ancak düşünce derin bir pas. İki sporcu koşuyor. Kaleci daha önde ve yapılan hareket faul. Son adam tehlikeli bir nokta. Yerde kalılır da faul. Dolayısıyla şimdi baraj kuruldu. Topun başında Dutlimansporlu futbolcu. Kaleci kurtarıyor. Kaleci Kazım Meşe. Defansın arasında barajın Fatih. Fatih, Fatih. Avantaja bıraktı müsabakanın hakemi. Şimdi sağ kanattan orta hazırlığında orada kademede bir kez daha Yusuf. Yusuf'u geçiyor orada. Tarık pasını da attı ancak. Topa vuruşu o kadar kötü ki karşıya geliyor. Sen Dutliman taraftarı olarak takımını beğeniyor musun?
Taraftar olarak biraz zayıf kaldılar ama inşallah alırız.
Hayırlısı bakalım. Bu ilk
Çocuğuma da buradan selam yolluyorum.
çocuğunuzun adı neydi?
Melih Çınar.
Melih Çınar nerede şu anda?
İstanbul.
Evet, 0-0 eşlik devam ediyor. Kaptan araya girmek istedi, olmadı. Bir kez daha şimdi Fatih. Şimdi kaptan, offside yok. Furkan gidiyor. Furkan pasını da verdi. Dutlimanspor gole çok yakın. Ancak olmadı. Tekin'in müdahalesi. Top bir türlü.
Müthiş bir mücadele. Dutlimanspor 0, ERİKLİSPOR 0. Şimdi sağ kanatta. ERİKLİSPOR atakta. Defansta bir hata, kaleci. Mümincan uzaktan bir şut. Şimdi Doğan bir türlü topu kontrol edemedi. Fatih. Fatih'e baskı var orada. Şahin'den kavisli bir pas. Harika bir durum. Gol mü geliyor dedim, olmadı. Bir kez daha şimdi. Erkan demedi. Fatih. Fatih'e baskı var orada. Şahin'den kavisli bir pas. Harika bir durum. Gol mü geliyor dedim, olmadı. Bir kez daha şimdi. Erkan'ın şutu. Kaptan. Kaptan ve gol! Kavisli bir pas. Harika bir durum. Gol mü geliyor dedim, olmadı. Bir kez daha şimdi. Erkan'ın şutu. Kaptan. Kaptan ve gol! Furkan Akgümüş. Avantaj sağ tarafta şimdi Erikli Spor'da 8 numaralı futbolcu Mümincan kendini gösterdi. Topu alıyor karşısında Enes. Devam dedi. Kaleye geliyor. İki hamlede Semih kontrol etti topu. Özellikle hakemler konuşuyor şimdi kulaklıklarından. Kıymet Köroğlu ve Murat Al diyalog yaptılar. Hiçbir şey olmadığını söylediler. Şimdi hızlı hücum. Dutlimanspor'da 10 numaralı futbolcu, yapılan hareket faul. 3 numaralı Sezgin Güler adeta 10 numaralı Fatih Bakan'ın hakemi. Her şey hazır. Şimdi yerini alıyor. Suat Gürler'in önünden serbest atış. Yakın direkt çalışma. Yerden bir pas. Orada Zübeyir'in pasında takım arkadaşı Tekin. Ekseninde dönüyor orada. Orhan. Orhan'ın pası. İçeri giren Doğan. <clears throat> İki kişilik bir baskı var. Şahin ortası direkten döndü. Daha öncesinde offside bayrağı kalkıyor. Nimet. Bir kez daha başladı oyun. Tekin. Topu aldığını söylüyor Fatih'in. Şimdi onun derinliğinde top uzaklaştırıyor Orhan. Şimdi hızlı hücum var. Topa gidiyor. Doğukan, kaleci çıktı. Top kaleye gidiyor ve gol oluyor değerli spor severler. Gol geçerli Nizami. Gol sayılıyor ve skora denge geliyor. Bir. Şimdi bir kontra atak.
Doğan topu takip ettirmek istiyor. Enes hemen kademesine geldi. Doğan topu aldı. Sol tarafta Orhan. Orhan kaleci Semih'i geçemedi. Semih yatarak müdahalesi. Top oyun alanının dışına çıkıyor. Var. 9 numaralı sporcu Erkan. Erkan topu söktü aldı Erkan. Ceza sahasında Erkan. Birebir de etkili. Bir kez daha dönecek. Pasını verdi. Pasını verdi Fatih. Şut olmadı. Bir türlü çerçeveyi bulmayan top topa diyor. Yattı kalktı devam ediyor. Önemli anlar. Birebir de etkili. Kıvrak bir sporcu Fatih. Şutunu attı. Kaptan bir kere daha yokladı Furkan. Bir kez daha orada topu alan Zübeyir. Harika bir şut. Çatalın asfa. Zaman zaman değerli yorumlarınıza da ses vermeye çalışacağım fırsat buldukça. Şimdi Dutliman atağı kaptan sağ tarafta müthiş bir pozisyon ve gol! O topun başında Yunus barajdan döndü. Bir kez daha Yunus topa takıldı. Devam dedi Yunus. Şimdi topa yapılan hareket, daha sonrasında faul. Yunus yerdeyken yaptığı hareket serbest atış gerektiren Furkan sol tarafta kendini gösteriyor Erkan. Erkan'dan önce Fatih araya girdi. Fatih sol çaprazdan içeri girme mücadelesi. Pasını verdi. Takım arkadaşını da buluşturdu. Offside bayrağı kalkmadı. Devam diyor. Şimdi kaptan ve gol! Gol! Aybüke saldır Fatih demiş. Fahri Duman, Şahin oynasana. Olur mu? Olur mu? Fahri Duman, Şahin, Aybüke ve penaltı geliyor. Top şimdi topun başında. Golcü isim Tekin. Tekin, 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 Tekin Egehan. Ve kendisinin ikinci Egehan. Ve kendisinin ikinci takımının dördüncü golüne imza atıyor. İki golcü isim sahnede. Şimdi kameralara geliyor. Değerli spor severler, seyircisinin önüne geliyor Tekin Egehan. Yine yerini değiştirdi. Bir kez daha oyun başladı. Dutliman'ı sağ taraftan atak tazeliyor. Topu takip eden Erkan Güler geçti. Ortasını da yaptı. Erkan değil pardon. Uzaktan bir şut. Kaptan yine kaptan. Çıkarıyor. 35 numara Mustafa Ünlü oyuna dahil oldu.
Uzaktan şut az farklı dışarıda.
Ve ilk olarak turnuvaya katılıyoruz diyen takım. Herkesten çok daha önce çok net bir şekilde turnuvaya hazırlandılar. Katılıyoruz dediler.
Evet, yani şut geldi az farkla yine. Dutliman ve dönen top gol! Harika goller izliyoruz. Goluyla attığı ve kazandığı pozisyonlarla fark yaratan bir takım olacağı benziyor.
Evet, aynen öyle. Geçen sene de çok katılmak istediler. Çok arzulular aslında ama geçen sene son anda katılamadılar.
Sağ taraftan geliyor bir gol dedim, direkten döndü.
Her iki takım da mücadeleyi bırakmıyor. O yüzden gerçekten çok takdir edilecek bir durum.
Evet, Orhan offside pozisyonunda gibi radara yakalanmadı.
Evet.
Düştü kalktı. Onur'a yaptı hareket. Faul. Yanlışlıkla faul yaptı. Kabul etmiyor pozisyonu da ancak fark ve korner kazanıyor ERİKLİSPOR sol taraftan. Yunus Şahin topun başında. Arka planda 93 numara Orhan kendini unutturmuş durumda. Eğer ki düşürmüş olsalar top sekti. Kimse dokunamadı ERİKLİSPOR adına. Şimdi topu çalıyor, uzaklaştırıldı. Şimdi bir kez daha Orhan topu çaldı. Sağ taraftan atak devam ediyor. Orta mücadelesi defansa çarpıyor. Topu oyun alanında çizgilerin içerisinde tutamadığını şimdi yardımcı hakem Suat Gürler söylüyor. Ancak